Selamlar. 5 dakikada teknoloji gündemine hoş geldin. Tarih 26 Kasım 2021. Hızlıca haberlerimize başlıyoruz. Ve gündem başlıkları. Türk mobil oyun şirketi ZeroSum, Zinga tarafından satın alındı. Samsung, Teksas'ta 17 milyar dolarlık yarı iletken fabrikası kuracak. Twitter yeni özelliğini test etmeye başladı. Datapet, 500 İstanbul liderliğinde yaklaşık 1 milyon dolar yatırım aldı. Sosyal girişimcilik platformu Ashoka'nın Ashoka Fellowship ağına katılan 4 girişimci belli oldu. Şimdi haberlerimizin yalınlığını koruyan genişletilmiş özetleriyle devam ediyorum. Umut İsmetoğlu ve Hasan Burak Demir'in 2019'da kurduğu mobil oyun şirketi Zirosam, Zinga tarafından satın alındı. Şu anda 37 kişilik bir ekibe sahip olduklarını, Zinga'nın da desteğiyle dünyanın en iyilerinden biri olmayı hedeflediklerini belirtti. Samsung tarafından paylaşılan bilgilere göre yeni fabrikasını Teksas'ta kurmaya karar verdi. Yarı iletken fabrikası 17 milyar dolar yatırım ile birlikte kurulacak. Fabrikanın kurulma amacı ise teknoloji sektörünün yaşadığı çip krizinin önüne geçmek olacak. Kurulacak olan fabrika içinde otomobiller, telefonlar ve diğer elektronik cihazlar için çeşitli çipler üretilecek. Twitter, shop modül olarak adlandırdığı özelliği ile e-ticaret özelliğini test etti. Ürünü hesap ziyaretleri sayesinde alabilmelerini sağlarken, ikinci aşama olarak da canlı alışveriş yapabilmelerini sağlıyor. Etkinlik şeklinde karşımıza çıkan bu yayında, yukarı bölümde canlı yayın akışı devam ederken, ürünler de aşağıda listeleniyor ve anında satın alma imkanı bulunuyor. 28 Kasım günü yapılacak bu canlı yayında Jason Derulo gibi ünlü isimler de yer alacak etkinliğin ise yaklaşık 30 dakika sürmesi planlanıyor. 500 İstanbul liderliğinde yatırım alan Datapad'in tohum öncesi yatırım miktarı yaklaşık 1 milyon dolar olarak belirtildi. Datapad, rutin olarak önemli verileri hatırlamak ve hesaplama yapmak durumunda kalan kişiler için geliştirilmiş verileri proje bazlı saklayabildiğiniz ve bu verilerle de hesaplama yapabildiğiniz yerli bir hesap makinesi ve veri tabanı uygulaması olarak hizmet veriyor. Ve günün son haberi. Aşağıdaki sosyal girişimcilik ağına katılan dört yeni sosyal girişimci belli oldu. Haber medyasını özgürleştirmek odağında çalışan ve NewsLab Turkey'in kurucusu Serhan Uzunoğlu, teknoloji aracılığıyla gençleri güçlendirerek istihdama dahil etmek için çalışan Kodluyoruz'un kurucusu Gülcan Yayla, toplumsal dayanışmayı şeffaf ve güvenilir bir modelle büyütmek hedefiyle çalışan İhtiyaç Haritası'nın kurucuları Ali Ercan Özgür ve Mert Fırat Türkiye'den küresel Ashoka Fellowship ağına katılan yeni Ashoka Fellow'ları oldu. Kendilerini tebrik ediyoruz. Ve haberlerimizin sonuna geldik. Pazartesi günü görüşünceye dek kendine çok iyi bak. Tschüss, ciao ve de bye.